Burada ölen kişileri yakıyorlar ve şurada dua falan okuyorlar. Burası da mezarlık. Ölen kişilerin küllerini getiriyorlar. Evet, şu anda Kamboçya'nın muhteşem tapınaklarından bir yere geldik ve şimdi tapınağı gezeceğiz. Bu gelen sesle biri ölmüş, dua falan okuyorlar. Ondan. Evet, herhalde bu tapınak da kapalı ve burası bayağı bir eski. Evet, şöyle arkamda fil falan. Gerçekten muhteşem. Ha bak, şurada da resimler falan var. Gördüğünüz gibi tavanda Budha resimleri var. Evet dostlar, kapı açık. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Oo, gerçekten var ya. Şu güzelliğe bak abi ya. Muhteşem. Çok efsane. Bunlarınki biraz daha farklı. Tayland Budhasından. Biraz daha renkli. Evet, burada gördüğünüz bütün resimlerin aslında bir anlamı var. Bir şeyler yazmışlar ama anlamıyoruz ama yani hepsinin bir anlamı var. Bir anlam taşıyor. Ha baksana abi, rengarenk ya. Gerçekten var ya, muhteşem duruyor. Şurada yazılar var. Artık ne yazıyoruz, ne yazıyor bilmiyoruz. Ve 30 dolar falan ya, 10 dolar, 100 dolar. Onlar ne? Mesela şurada ne yapıyor? File tapıyorlar mı? Yok, gerçi filin üstünde kral var. Onlar da tapıyorlar.
Evet dostlar, şöyle arkamda da şöyle çaputlar var. Bunları yakıyorlar ve şuraya geçiyorlar. Ondan sonra çömeliyorlar. Şu şekilde ellerini alıyorlar ve dua ediyorlar. Ve ondan sonra 3 defa alnı yere aynı namaz tarzı 1, 2, 3. Ondan sonra dua ediyorlar ve kalkıyorlar. Baksana abi. Bayağı bir güzel. Şurada da aynı altın gibi parlıyor. Ya artık burayı kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı bilmiyorum ama bayağı bir eski bir yer. Eski bir tapınak. Abi şu güzelliğe bak ya. Bildiğin resim. Ama muhteşem duruyor. Çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten muazzam. Evet dostlar, burada da hemen tapınağın yanında şöyle bir yer var. Burada ölen kişileri yakıyorlar ve şurada dua filan okuyorlar. Ondan sonra da külünü şuraya döküyorlar. İsim yazıyorlar. Yani yeri belli oluyor. Evet, yakıldığı yerin içine bakıyoruz. Evet abi, böyle şuraya yatırıyorlar ölüyü. Ondan sonra yakıyorlar ve külünü şöyle mezarlık yerine bırakıyorlar. İsim yazıyorlar, tarih atıyorlar. Mezarlığı belli oluyor. Çok değişik. Ve içi de biraz değişik kokuyor ya. Çok değişik bir koku var içinde. Evet. Burada da çaput var. Yine yakıyorlar. Dua filan okuyorlar. Ondan sonra külünü dediğim gibi mezar yapmışlar. Külünü bırakıyorlar. İsim, soy isim filan vesaire. Bu şekilde. Evet, burası da ayrı bir yer. Burada da bir ölüyü yaktıktan sonra külünü şuraya içine katıyorlar abi.
Evet, bu şekilde. Burası da mezarlık. Ölen kişilerin küllerini getiriyorlar. Şurayın içine katıyorlar abi. İçi görünüyor mu? Heh, görünüyor değil mi? Aynen görünüyor. Bu şekilde ondan sonra da kilitliyorlar. Kapı açık değil. Ve önünde de şöyle gelen akrabaları işte çaput yakıyor ve dua okuyorlar. Bu şekilde. Şu neymiş? Şu da toprak. O ne işe yarıyor bilmiyorum. Evet, burada da manklar var, imamlar. Bunlar işte yakıyorlar, dua filan okuyorlar. Bunların yeri. Evet dostlar, şu anda başka bir tapınağa geldik. Şimdi burayı biraz gezeceğiz. Ondan sonra başka tapınaklara tekrardan gideceğiz, devam edeceğiz. Evet dostlar ve şöyle arkamda gördüğünüz gibi duvarda full yazı dolu. Böyle dönüyor. Hep bir yazılar var. Ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Evet, şu arkamda gördüğünüz de bir mezarlık. Çinlilerin olduğu bir mezarlık. Bunlar yakmıyorlar. Ölen Çinli kişiler direkt buraya gömüyorlar. Evet, bu şekilde gömüyorlar, beton döküyorlar. Çin. Tapınak kapalı. Şurada pencere var, açık. İçeriye bakalım ne? Evet, içeriye bu şekilde. Evet, her şey muazzam. Evet, güzel ya. Bunlar da Budha. Bayağı bir eski.